Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta büyücü oluyoruz. Evet arkadaşlar, büyücü oluyoruz. Şu an burası bizim alanımız. Ve ben de bunlar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane beyin koyalım bakalım iksirimizin içine. Beyin koyduk. Şurada yazıyor zaten. Sonra dinamit koymayalım ya. Ya koyacağız arkadaşlar illa aldığımızda. Sonra biber koyalım. Sonra bu kalemon koyalım. Sonra kuş koyalım. Sonra da örümcek koyalım. Şimdi bunu kaydedelim arkadaşlar. Kaydettik. Kaydettim mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu yeni güncellendiği için. Bakalım load. Galiba kaydettim arkadaşlar. Şimdi spawn dedim. Çok garip bir şey içeceğim. Hemen bakalım. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Oyun kastı, dur.
Haydi lamba nerede?
O.
Lamba nerede?
Arkadaşlar. Az önce ne oldu ya? Şimdi arkadaşlar bunu bir silelim. Hayır, yanlış tuşa basmışım arkadaşlar. Şundan bunu sildik. Balığı ekleyelim. Sonra arkadaşlar tekrar yapalım bakalım ne çıkacak içinden. Bakalım ne oluyor? Uçabiliyoruz. Uçabiliyor muyuz? Yüzebiliyor muyuz? Artık yüzüyoruz arkadaşlar. Uçmuyoruz ama yüzüyoruz. Selamünaleyküm kardeşim. Beyni bana takma. Benim beynim var. Yok. Şimdi arkadaşlar burası benim mekanım kardeşim. Buraya bir tane kuş koyalım arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar yapalım. Bunu da içelim. Evet, şimdi uçabiliyoruz. Wee, wee, wee. Arkadaşlar demek uçuyoruz. O zaman bir tane beyin koyalım ve zombi olalım. Nom nom. Bu nasıl bir şey, bir birleşme oldu ya? Zombi oldum arkadaşlar. Neyse hemen şuradan karakterimizi tekrar eski haline getireyim arkadaşlar. Şöyle sileyim bunu.
Arkadaşlar bu sefer her şeyi koyacağım. Beyni yerleştir, sandviç olsun, bu değişik şey olsun, şu bebek olsun, şu kulak olsun, şu yeşil şey olsun, şundan olsun, bundan olsun, bundan olsun. Oyun kaçtı. Arkadaşlar oyun kaçıyor. Şimdi bunu içelim. Deli gibi yazı var üzerinde. Ne olacak? Oo, ne oluyor aga, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Yok yok, ben buna dayanamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar karakterimi sıfırladım. Delirdi karakter. Hemen yerimize gidelim. Karakter delirdi artık. Bunu kaydedelim arkadaşlar ya. Bunu kaydettik. Şimdi silelim bunu. Şimdi bunu koyacağım tek, bakalım ne olacak. Spine. Speed mi dedi orada? Ho! Ne oluyor arkadaşlar? Bunun işte bir şey olmadı. Birazcık hızlandım gibi ama. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu koy bir de. Hayır bunu koyma, bunu koyma, bunu koyma. Kutu koyacaktım ya. Neyse örümceği de koyayım arkadaşlar. Bunu da koydum. Spam dedim. Şimdi çok garip bir şey oldu. İçelim.
En çok satan lider beyaz eşya markası.
Ne oluyor?
Hijyen için temizlikte Türkiye'nin en
Bu görüntüyü izlemeyelim bence. Çok garip bir şey oldu.
Oxy Extra Hijyen ve Arçelik.
Örümceğin ayakları bizde de çıktı arkadaşlar. Bu kalemi. Ve arkadaşlar şu taktiği kullanacağım.
Kanal 7.
Şimdi spam'e başlıyoruz. Ve bunu işiyoruz. Bu kalemin oldum. Wee!
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladık.
Bu nasıl bir şey arkadaş?
Sevgi dolu yaşadıkları mutluluk ve cildine değen
Kardeşim sana dokunayım. Arkadaşlar çok garip bir şey oldum şu an.
yaşadıkları huzursuzluk. Bezin olmazsa olmazı çepeçevre koruması.
Bir duvara dokunayım bakayım. Görünmez oldum.
Diğerlerinde olmayan ekstra emici katman var.
Arkadaşlar burası da neresi? Buraya bir gidelim bakalım. Burası patlatılsın diyor.
Böylece pişiye karşı korumaya yardımcı oluyor. Primayla
Patlatamıyoruz kardeşim ama.
çepeçevre koruma altında.
Arkadaşlar hemen biz yerimize ışınlanalım.
Güzelleştirmek için birlikte.
Ne oluyor? Arkadaşlar az önce ne oldu? Gördünüz mü siz de? Şimdi arkadaşlar bir tane örümcek koyacağım. Ve yanına acı biber. Ve şimdi spine.
24-27 Haziran tarihleri arasında A101'de domatesin kilosu
Arkadaşlar onlarla da birleşti. Şu an ne olacak?
kilosuysa 3 lira 40
Ne oluyor? Karakter gitti arkadaşlar. Karakteri ben kontrol edemiyorum. 5 dakika daha. Yok sana 5 dakika daha kardeş. Şimdi arkadaşlar bunu silelim. Şimdi arkadaşlar tek şu bambuyla şuyla şunu kullanacağım. Sonra yapacağım, bakalım ne çıkacak içinden. Ben de merak ediyorum.
Aradığın ne varsa cepte şokta.
Bu nasıl bir şey?
Banyo seti.
Arkadaşlar kollarımız büyüdü. Bu nasıl bir şey oldu? Bir de kendimiz küçülüyoruz.
Olmadan kolay kararlar vermek isteyenlere
Arkadaşlar bunu şimdi bitir. Şunu tek koyacağım, bakalım ne olacak. Çok merak ettim çünkü.
Vodafone yazılım
İçiyorum.
Halbuki burada
Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar küçülüyorum.
Ürünlerimize kadar
Arkadaşlar bunu içeceğim, içeceğim, içeceğim.
eşsiz jel varlığı ve güç bıçağıyla her gün ipeksi pürüzsüz.
Arkadaşlar bu kadar küçülüyormuş. Neyse arkadaşlar ya. Birazcık yatalım. Tamam artık sabah oldu. Kalk karakterim. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta çok garip deneyler yaptık. Hem de çok garip deneyler yaptık arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu kim? Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.